Selam, ben Arda. Sizlere geçen yıl Elif ablayla önce nasıl yakınlaştığımızı, sonrasında aramızda geçenleri paylaşmak istiyorum. Elif abla benim baba tarafından uzaktan akrabamdır. Aramızda çok yaş farkı olmasa da ben ona hep abla diye hitap ederdim. En son iki sene önce Almanya'dan İstanbul'a gelmişlerdi. O dönem birlikte çok fazla vakit geçirme imkanımız olmamıştı. Elif abla, bekar, sarışın, beyaz tenli, bir nokta elli beş boyundadır. Ama boyuna rağmen muhteşem bir fiziği var. Almanya'da yetiştiğinden giyimi falan çok rahattır. Daha önceki gelişlerinde o zamanlar ben yirmi yaşındaydım. İlk olarak o zaman Elif abla ile aramızda yakınlaşma başlamıştı. Elif ablayla sohbetlerimizde, hoşlandığı erkek tipi olarak neredeyse beni tarif ederdi hep. Elif ablanın annesi hatta bir keresinde bana damat falan demişti yıllar önce. Elif ablalar bu son gelişlerinde, onları karşılamaya havaalanına ben de gittim. Elif abla annesiyle beraber önden gelmişler, diğerleri bir hafta sonra geleceklermiş. Elif ablayı uzaktan bir gördüm, tam bir Avrupalı kadın gibi görünüyordu. Teni yine bembeyaz, kusursuz fiziği ve sarı saçları onu muhteşem gösteriyordu. Elif abla beni görür görmez gözleri ışıldadı. Sanki yıllardır birbirimizi bekliyormuşuz gibi hissettim. Gülümsemesi içimi ısıttı ve sarılırken teninin kokusunu fark ettim. Hafif bir parfüm ama daha çok kendi doğal kokusu gibiydi. O anda garip bir çekim hissettim. Araba yolculuğunda bana dönüp çocukluk anılarımızı anlatmaya başladı. Her cümlesinde kahkahası yankılanıyordu ama gözleri beni sürekli inceliyor gibiydi. Elif abla, beni hatırlıyorsun değil mi, çocukken hep peşimden ayrılmazdın, dedi. Ben de evet, ama o zaman sen hep ablalık taslardın, dedim. Hafifçe omzuma vurdu ve gülüştük. Çok uzun olmayan araba yolculuğundan sonra eve varmıştık. Ama benim gözüm hep ondaydı. Elif abla, yarın denize gidelim Arda, çok özledim, dedi. Annesi de onayladı. Ertesi gün Elif abla, annesi ve ben denize gittik. Yolda her şey normaldi. Elif abla ve ben kumsaldaki kabinlere soyunmaya gittik. Yan yana kabinlerde ben şortumu, o da bikinisini giydi ve çıktık. Elif abla, kabinden çıktığında güneş ışığı onun bembeyaz tenine vuruyor, sarı saçlarını altın gibi parlatıyordu. O an gözlerimi ondan alamadım.
Elif abla, çok güzelsin, dedim ama bunu söylerken kalbim hızla çarpıyordu. Elif ablaya çok güzel göründüğünü söyledim. Hemen sonra bir patavatsızlık yapıp nasıl hala bekarsın anlamıyordum dedim. Elif abla da ne yapalım Almanya'da böyle güneş yok ki yanalım. Bir koca da bulamadık senin gibi yakışıklı, kalalım Türkiye'de, dedi. Biraz gülüştük, sonra annesinin yanına gittik. Annesi, "Ooo damat, nerede kaldınız?" dedi. Ben şaşırdım ama duymamazlıktan geldim. Elif abla hemen annesine Almanca bir şeyler söyledi, oturduk. Annesi Elif ablaya güneş kremi sürdü. Biraz güneşlendik. Sonra Elif abla bana, hadi denize girelim Arda, dedi. Denizde biraz yüzdük ama birbirimize fazla yaklaşmıyorduk. Denizden çıktık, sonra annesi biraz yüzdü çıktı. Kumsalda oturup sohbet ederken Elif ablanın annesi birilerini gördü. Konuşmaya başladılar. Almanya'ya gitmeden önce çok samimi oldukları komşularıymış. otuz beş senedir hiç görmemişler birbirlerini. Elif ablanın annesi onların yanına gitti, on dakika sonra geri geldi. Akşama evde görüşürüz, ben onlarla gezeceğim, dedi ve gitti. Biz Elif ablayla baş başa kaldık. Fakat bu durum Elif ablanın hoşuna gitmişti. Bana, krem sürsene biraz vücuduma, nar gibi olmayayım güneşin altında, dedi. Hadi krem sür diye bana uzattığında bir an tereddüt ettim. Elif abla yüzüstü uzandı ve saçlarını bir yana doğru çekti. Tenine dokunduğumda, sıcacık güneşin altında ellerimle cildine masaj yaparken ellerimin titrediğini fark ettim. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi ama belli etmemeye çalıştım. Masaj yaparken omuzlarının sertleştiğini fark ettim. Buraya biraz daha baskı yap, dediğinde elim istemsizce daha uzun süre omzunda kaldım. Teninin sıcaklığı ellerime geçiyordu. Bu sıcaklık ve tenine dokunmak içimde bir duygu fırtınası oluşturmuştu. Suçluluk muydu bu yoksa yıllardır gizlice beklediğim büyülü an mıydı? Bu karmaşaya dalıp gitmiştim. O sırada bana dönüp gülümsemesiyle göz göze geldik. Dudaklarımızın birbirine bu kadar yakın olduğunu ilk kez fark ettim. Arda, diye fısıldadı. Ama konuşmasını bitiremeden kendimi ona daha da yakınlaştırdım.
Benim ona doğru yakınlaşmamla Elif abla, annem sana neden damat dedi, biliyor musun? Diye sordu. Ben anlamazlıktan gelip, ne damadı, dedim. Bırak şimdi anlamamış gibi yapmayı. Annem ta yıllar önce benimle senin evlenmemizi istediğini babana söyledi, dedi. Ben de neden olmasın dedim. Hiç konuşmadan sahile çıktık. Elif abla, gidelim artık, bugün yeter dedi. Eve gittik ama konuşmuyorduk. Ben eve gidince duş alıp üzerimi değişip dışarı çıktım. Elif abla evde kaldı. Ben eve gece geldim ve uyudum. Öğlene doğru uyandığımda evde kimsenin olmadığını gördüm. Fakat on beş dakika sonra Elif abla geldi eve. Sabah denize girmiş, annesi yine o komşularını görmüş onlarla gitmiş. Yüzerken kolunu ağrıtmış aynı zamanda, Elif abla, oflaya oflaya duşa girdi. Duştan çıktıktan sonra da yanıma geldi oturdu. Arda şu omuzum çok ağrıyor, biraz masaj yapsana, dedi. Ben başladım yine masaja. Sırtının omuzuyla birleştiği yeri ovmaya başladım. Fakat üzerinde atlet tarzı bir body vardı ve masaj yapamıyordum. Elif abla, dur şunu çıkarayım, dedi ve çıkarıp bana doğru dönünce dudaklarımız birbirini buldu. Dudaklarımız ayrıldığında, Elif'e bir an baktım ve bunu istiyor musun gerçekten, diye fısıldadım. Evet dedi. Beni yeniden öptü. O gün ve sonraki günlerde Elif Almanya'ya dönene kadar birlikte olmuştuk. Her güzel şey gibi Elif'in de tatilinin bitmesine bir hafta kalmıştı. Bir hafta sonra Almanya'ya dönmesi gerekiyordu. O gece Elif elimi tuttu. Aha, Almanya'da bizim için çok fırsat var. Orada birlikte bir hayat kurabiliriz, bunu ister misin? Diye sordu. Elif'in gözlerindeki istek, arzu ve kararlılık beni de cesaretlendirdi. Evet diye cevap verdim. Bu cevabımı duyan Elif usulca yanıma sokulup beni öptü. Sabah uyandığımızda hiç kimseye haber vermeden Elif ile nikah hazırlıklarına başlamak için belediye gittik. Amacımız Elif Almanya'ya gitmeden nikahımız kıymaktı. Ve birkaç gün içinde de bunu başarmıştık. Nikah cüzdanımızla birlikte ailelerimizin karşısına çıktığımızda korktuğumuz gibi olmadı, ailelerimiz bizi tebrik edip mutluluklar dilediler. Elif'ten birkaç hafta sonra ben de pasaport ve vize işlemlerimi halledip Almanya'ya gittim. Havaalanında Elif beni karşıladı. Birlikte evimize gittik. Küçük bir apartman dairesinde Elif ile kendi evimizde ilk sabahımıza uyandık. Elif ile göze geldiğimde Elif artık burası bizim evimiz dediğinde, yıllardır beklediğim kadını bulduğuma emin oldum.